Bugün size e, Ceza Muhakemesi Hukukunda hükmün açıklanmasının geri bırakılması kurumunu açıklayacağım ve bunun e, memurluğa etkisinden bahsedeceğim. Öncelikle Ceza Muhakemesi Kanunu madde iki yüz otuz bir şu şekildedir. beşinci fıkrası. Sanığa yüklenen suçtan dolayı yapılan yargılama sonunda hükmolunan ceza iki yıl veya daha az süreli hapis veya adli para cezası ise mahkemece hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilebilir. Uzlaşmaya ilişkin hükümler saklıdır. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kurulan hükmün sanık hakkında bir hukuki sonuç doğurmamasını ifade eder. Hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmesi için sanığın daha önce kasıtlı bir suçtan mahkum olmamış bulunması, mahkemece sanığın kişilik özellikleriyle duruşmadaki tutum ve davranışları göz önünde bulundurularak yeniden suç işlemeyeceği hususunda kanaate varılması, suçun işlenmesiyle mağdurun veya kamunun uğradığı zararın aynen iade, suçtan önceki hale getirme veya tazmin suretiyle tamamen giderilmesi gerekir. Şimdi mesela e, mala zarar verme suçundan bir dosyada sanıksınız diyelim. E, burada e, bir kaç tane cam kırdığınızı düşünürsek, mesela diyelim bunun bedeli de yüz otuz T L olmuş olsun. Siz bu bedeli ödediğinizde koşullar da hükmün açıklanmasının geri bırakılmasının diğer koşulları oluştuğunda zarar da giderilmiş olduğundan mahkemece kişilik özelliklerinize bakılarak e, ve daha önce bir suç işlemediğinizde nazara alınarak bu hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilebilecektir. Yani zararın tazmin edilmesi, giderilmesi de mühimdir. Ee, devam edeyim. E, açıklamasının geri bırakılmasına karar verilen hükümde mahkum olunan hapis cezası ertelenemez ve kısa süreli olması halinde seçenek yaptırımları çevrilemez. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararının verilmesi halinde sanık beş yıl süreyle denetim süresine tabi tutulur. Bu süre içinde bir yıldan fazla olmamak üzere mahkemenin belirleyeceği süreyle sanığın denetimli serbestlik tedbiri olarak bir meslek veya sanat sahibi olmaması halinde meslek veya sanat sahibi olmasını sağlamak amacıyla bir eğitim programına devam etmesine, bir meslek veya sanat sahibi olması halinde bir kamu kurumunda veya özel olarak aynı meslek veya sanatı icra eden bir başkasının gözetimi altında ücret karşılığında çalıştırılmasına, belli yerlere gitmekten yasaklanmasına, belli yerlere devam etmek hususunda yükümlü kılınmasına ya da takdir edilecek başka yükümlülüğü yerine getirmesine karar verilebilir. Denetim süresi içinde dava zaman aşımı durur. altıncı fıkranın C bendinde belirtilen koşulu derhal yerine getiremediği takdirde sanık hakkında mağdura veya kamuya verdiği zararı denetim süresince aylık taksitler halinde ödemek suretiyle tamamen gidermesi koşuluyla da hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilebilir. Denetim süresi içinde kasten yeni bir suç işlenmediği ve denetimli serbestlik tedbirine ilişkin yükümlülüklere uygun davranıldığı takdirde açıklaması geri bırakılan hüküm ortadan kaldırılarak davanın düşmesi kararı verilir.
Denetim süresi içinde kasten yeni bir suç işlenmesi veya denetimli serbestlik tedbirine ilişkin yükümlülüklere aykırı davranması halinde mahkeme hükmü açıklar. Ancak mahkeme kendisine yüklenen yükümlülükleri yerine getiremeyen sanığın durumunu değerlendirerek cezanın yarısına kadar belirleyeceği bir kısmının infaz edilmemesine ya da koşulların varlığı halinde hükümdeki hapis cezasının ertelenmesine veya seçenek yaptırımlara çevrilmesine karar vererek yeni bir mahkumiyet hükmü kurabilir. Bu hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararlarına itiraz edilebilir. Benim kanaatime göre e, hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı e, yani verilirken özellikle hakim hani kişi bir daha suç işlemeyeceği konusunda bir kanaate varırken kanaatime göre e, bir sosyal inceleme raporu tarzında bir şey düzenlenmesi gerekir. Çünkü mesela hükmün açıklanmasının geri bırakılması verilen e, bu karar verilen dosyalara baktığımızda daha sonra birçok kararın hani hükmün açıklandığını, yani sanığın denetim süresi içinde e, suç işlediğini, kasıtlı suç işlediğini görebiliyoruz ve hüküm daha önceden e, okunmayan, yani kendisine açıklanmayan hüküm e, daha sonradan tekrar bir suç işlediğinde açıklanabiliyor. Bu da e, demek oluyor ki aslında hani kişilik özellikleri konusunda gerçekten hani e, çok e, iyi bir düzenleme yapılması lazım. Yani daha sonradan suç işleyip işlemeyeceğini e, hemen kestirmek mümkün olamayabilir bir duruşmada ya da yani devam eden duruşmalar olsa bile birçok dosya olduğunu, iş yoğunluğu olduğunu nazara alırsak hani bu konuda e, sosyologların, e, sosyal hizmet uzmanlarının kanaatime göre so, hani sosyal inceleme raporu düzenlemesi bana göre yerinde olacaktır. Cezaların da caydırıcılığı olması bakımından. Şimdi bu memurluğa etkisinden biraz bahsedeyim. H A G B kararı verilen, yani hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilen kişinin devlet memurluğu e, herhangi başkaca bir kamu hizmeti görevi yerine getirmesine kanuni bir engel yoktur. E, mesela bir de erteleme kurumu var. Ertelemede sanığın cezası infaz edilmiş oluyor. E, sanık ertelenen süre içinde devlet memuru, mesela işte milletvekili olamıyor ama eğer ki hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilmişse e, burada sorun yoktur. E, hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararları adli sicil kaydında ve e-devlet üzerinde görünmez. E, silinme şartları oluşan adli sicil kayıtları, e, yani sabıka kayıtları varsa e, hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı, hani bu tekrar bu kararın verilmesine herhangi bir e, mani değildir. Hakkında şimdi bir şey var. Danıştay kararı var. Danıştay on ikinci Daire Başkanlığı'nın iki bin on beşe otuz bir seksen altı esas ve iki bin on beşe elli beş on üç sayılı karar içtihat metni sonucunu okuyacağım size. Burada e, Yani hakkında hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilen kişinin yani memurluk kazanmasına e, bir engel olmayacağı bu kararın, buna dair bir e, sonuçtan bahsetmiş kararda. Hakkında verilen hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı karşısında sözleşmeli zabıt katipliği sınavında başarılı olan davacının iki bin sekiz yüz iki sayılı kanunun ek birinci maddesi ile memur sınav atama ve nakil yönetmeliğinin altıya on dokuzuncu maddesi uyarınca da davalı idarece yapılan arşiv araştırmasının olumsuz olduğundan bahsedilemeyeceğinden dava konusu arşiv araştırmasının olumsuz olduğundan bahisli atamasının onaylanmamasına ilişkin işlem ile bu işleme yaptığı itirazın reddine ilişkin işlemde hukuka uyarlık, aksi yönde verilen mahkeme kararında da hukuki isabet bulunmamaktadır denilmektedir. Yani buradan da anlaşılıyor ki e, bu kişi devlet memurluğuna başvurduğunda kendisi hakkında bir hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı var. Bu da güvenlik soruşturmasında kendisi için herhangi bir olumsuzluk teşkil etmeyecektir. Bu Danıştay kararında da ondan bahsedilmektedir.